Normal bir gün gibiydi. Her sabah uyandım, elimi yüzümü yıkadım, güneşe baktım, tamam dedim, doğdu güneşim. Sonra her zamanki gibi geldim bilgisayarıma oturdum, video için oyuna girdim. İstek listesine bir bakmak istedim ve karşınızda gördüğünüz gibi emoji vs gel seni patates edeceğim yazmış bir tane kız. Bakalım kim kim patates edecek. Senin bir isteğini kabul edelim önce. Kardeşim gel bakayım Zeyna. İnşallah oyunda açıksındır kardeş. Açıksan hemen videomuzu çeker gideriz ama kapalı. 2 dakika önce oyundaymış ya la.
Allah Allah.
Arkadaşlar ben bu şahsın, bu kardeşimin oyuna girmesini bekliyorum. Oyuna girdikten sonra bu kardeşimle birlikte çok güzel bir emoji vs atacağız. Haberiniz olsun. Ben bu arkadaşı oyuna gelirken beklerken sizler de lütfen bana destek olmak istiyorsanız bir tane beğeni bırakmayı, bir tane abone olup bildirimleri açmayı ve sadece nokta dahi olsa bir tane yorum atarak beni destekleyebilirsiniz. Hadi bakayım bizim bekleme mesaisi başlar.
1 million zillion jillion dillion cotillion times later.
Arkadaşlar vallahi da billahi da bir 15-20 dakika bekledim. Sonunda oyuna girdi. Böyle avcı gibi oyuna girmesini bekliyorum. Hani gözüm bir burada bir orada, bir burada bir orada. Sonunda oyuna girdi. Bir davet ettim direkt. Bir gelsin bakayım. Kimi patates ediyor, nasıl patates ediyor bir görelim bakalım. Hadi bismillah. Tarafından gönül zaman aşımına uğradı. Lan hem artistlik yapıyorsun hem odaya gelmiyorsun. Hem artistlik yapıyorsun hem odaya gelmiyorsun kardeş. Gel. Oğlum madem gelmeyeceksin niye istek atıyorsun ya bize o kadar video çekecek yani. Bir daha attım istek. Şu an şarjım yok, daha sonra gelsem. Valla kardeşim hemen R'yi gördünüz değil mi? Geri vites. Pıt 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 pıt.
Pıt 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 sürüyorum buralara. Peçeteyi önce ananın.
Hemen geri vites. Çünkü niye? Mehmet Uğur geldi, Mehmet Uğur istek attı. Emoji VS'de parçalayacağımı bildiğinden dolayı şu an yan çiziyor. Bunun adı yan çizmek arkadaşlar. Bu artistlik değil. Ben mesela birine artistlik yapsam şarjım 31.
Ne kadar komik.
Yani şarjım 1 bile olsa gelirim. Niye? Çünkü ben artistlik yapmışım. Şarjım bitene kadar gel oğlum. Şarj bak madem artistlik yaptın, şarjın bitene kadar arkasında dur bra. Kadir gibi konuşuyorum artık kızlarla. Gel emoji vs. Gel emoji vs çağırmışsın. Tamam. Ben niye ecele ecele konuşuyorum ki? İyi dedim değil mi? Talha iyi dedim değil mi lan?
Bize öyle bir talimat gelmedi.
Vallahi iyi dedim bence. Artist oyundan çıkmış ya. Yo meşgule almış. <laughs> Korkak. Bekliyorum. Vallahi gelene kadar bekleyeceğim. Artistlik de yapacağım. O ben değilim, kardeşimdir, haberim bile yok. Ha. Ha. <laughs> Ben niye böyle öküzleştim? Ha anladım. Kardeşini çağır. Emir vereceksin. Emir vererek konuşacaksın. Öyle bir şey vardı ya. <laughs>
Bir de kadına emir ver, domal de.
Vallahi arkadaşlar 40 yılın başı bir meydan okumayı kabul ettim. Normalde isteklerden hiç kabul etmiyordum. 40 yılın başı bir kabul ettim. Hani kız diye emoji vs çağırıyor diye bu video izlenir diye. Şansıma o da kardeş istek göndermiş. Bana hiç kızlar istek Tamam, bu videoyu aşkım izliyorsan seni çok seviyorum. Şaka yaptım. Hepsi video içinde.
Aynen.
Seni bayağı övüyordu, seviyor, şu an uyuyor. Ayrıca ben seni zaten emoji vs atamam, fakirim. Allah razı olsun. Kardeşine buradan çok selamlar Zeyna. Kardeşim buradan izliyorsan sana da çok selamlar. Aa vallahi uyguna çekti kendini. Uyguna çekti ha. Selam aleyküm. Gel hele gel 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 gel. Çocuk uyuyormuş ya. Uyumasa. Selam aleyküm.
Aleykümselam, merhaba.
İyi akşamlar kardeşim. Nasılsın, iyi misin?
<laughs> İyi akşamlar, iyiyim sağ ol. Sen nasılsın?
He iyi çok şükür. Valla ben oyuna girdim bir bakayım dedim. İstek listesine baktım. Benim istek listemde bu hesap bana şey göndermiş işte. Emoji vs gel seni patates ederim falan filan.
Hadi ya.
He vallahi yemin ederim, yoksa ben sen nasıl ekleyeceğim?
Allah'ım ya Rabbim. Ya yok seni seviyordu o da. Hani ek şey yapmıştır.
Allah razı olsun. Uyuyor mu?
<laughs> Söyle. Şu an uyuyor da kalkar.
Uyandırak. Gelsin gelsin emoji vs atalım ondan. Hem mutlu olur inşallah.
Dur bir uyandırayım geleyim.
He vallahi hem mutlu olur inşallah.
Tamam hemen geliyorum.
Yani mutlu olursa, mutlu edebilirsek de mutlu bize yani Allah razı olsun, bizi de seviyormuş. Bu arada beni seven herkese çok teşekkür ediyorum. Ben birisi şey işte seni seviyorum falan deyince çok mutlu oluyorum. Takipçi olarak işte Göksu deyince de çok mutlu oluyorum. O ayrı bir konu da. İşte takipçilerden makipçilerden geliyor seni seviyoruz abi şöyle böyle deyince ben çok gururlanıyorum, mutlu oluyorum. Baksana çocuk bizi sevdiğinden şey yapmış yani.
Sesim geliyor mu?
Geliyor, selamünaleyküm.
Aleyküm. Ne yapıyorsun abi?
İyi kardeşim, sen ne yapıyorsun?
Seni çok seviyorum abi.
Allah razı olsun, ben de seni çok seviyorum. Oğlum senin kendi hesabın yok mu?
Yok ya.
Ablanın hesabından mı şey yapıyorsun?
Hı hı.
Oğlum tamam sen beni seviyorsun ediyorsun da senin adın ne, bir dakika bir şey diyeceğim sana.
Emir.
Emir sen beni seviyorsun ediyorsun da yani bir insan sevdiği abisine öyle mi istek gönderir oğlum, gel seni patates edeceğim diye yani.
Ama sen istekleri kabul etmiyorsun o yüzden.
He işte bir kere kabul ettim, o da senin hesabın değilmiş Emir ya. Ha ablanın ha senin sayılır, hadi gel emoji vs, nasıl yeneceğim beni? Beni bir patates etsene Emir.
Yok sen nadirlik ne olursun ya.
Nadirlik no yok, bu hesap nadirlik no 1 değil de yani. Ne yapıyoruz şimdi?
İyi hadi gel.
Hadi beni patates et. Bekliyorum. Bana tüm hünerlerini sergile bakayım. Tamam işgalci. O bizde de var. Bir dakika ben de yapayım hadi seninle birlikte. Tamam.
Ben de ya.
Aa kelebeğe vurma. Kaç destansı var o hesabın Emir? Allah bir çok bağırdın duyamadım bir daha de.
108.
108. Peki Emir'cim beni takip ediyorsan benim kaç tane destansım var? He?
Dur düşünmem lazım.
Düşün bakayım. Bir düşün, bir bekliyor.
Düşünmem lazım.
83 var mı?
83 mü?
Hı hı.
Sadece 83.
Hı hı.
Yok, çık biraz daha.
93.
Çık biraz daha.
100.
Çık biraz daha.
115.
Çık biraz daha.
200 mü kaç?
İyi, çok azıcık in 200'den.
180 mi?
Çık biraz.
190.
5 daha çık.
195.
195 destansım var benim Emir. Sen o hesapla beni nasıl patates edeceksin Emir?
Ya emoji de VS'de
Emir foton gitti, engelledin mi? He.
emoji de ama VS'de hayatta alamaz.
Allah Allah.
Emoji de alırım, VS'de alamam mı seni?
Hayır. VS'de alamazsın.
Gel VS. Hadi VS atak gel.
M24.
Emir olur, M24 de olur ama benden özür dileyeceksin. Çünkü patates ederim yazmışsın, patates edemedin. Kabullen. Kabullensene lan Emir. Yendim ya sen emoji VS'de.
Özür dilerim.
<laughs> Şaka yaptım oğlum.
2 hours later.
Hadi gel. Odayı kuruyorum, seni davet ediyorum. M24 vs atıyoruz, tamam mı? Doğru mu?
Doğru doğru.
Doğru Emir, sen bekle. Seni bir orada da yeneyim de aklın başına gelsin. Aa, davet atıyorum, bekle.
Sen bir
Sen bekle oğlum, sen bekle. Arkadaşlar acımak yok. Öyle bir laf var, neydi ya? Acımak yok, hepsini tara mıydı? Neydi? Tüh, ben unuttum her şeyi ya.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Şimdi odayı kuruyorum. Madem dedin ki sen işte ben seni şeyde yenerim. Emoji VS'de yenemedin. Yenerim dedin, yenemedin. Şimdi normal VS'de yenerim diyor. Bir bakalım arkadaşlar, normal VS'de bizi yenebilecek mi? Haydi bakayım. Gel bakayım odaya. Ablasının hesabında bir de çocuk ha. Çocuk hesabı çalıp bana emoji vs teklif etti. Emoji VS'de yendim, bu sefer ambar vs teklif etti. M24 vs. Mehmet Uğur affeder mi? Babası gelse affetmez.
Babaları gelsin.
Şimdi izleyin. Nasıl yeniyorum Emir'i. M24. Hadi bismillah. Haydi abre bismillah.
Team match, let's go.
Isındım. Isındım. Maçtan önce açma germe yapan herkes bizdendir bu arada. Haydi bakayım. Sen beni... Wow. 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 Kaymalı mı oynuyor? Doğru, kaymalı. Ben sadece ben kaymasız oynuyorum sanırım. Oy. Oğlum çocuk korkusuz ha. Kafanı alırım. Kafanı ucundan bak söker alırım kafayı. Sen daha bekle oğlum. Sen ne gördün ki ya? 2 AVM var bu arada. AVM var, AVM var. Haydi bakalım. Haydi Mehmet, haydi Mehmet, haydi. Tam zamanı, tam zamanı. Şimdi olmadı, olmadı, olmadı. Hadi lan. Çocuk kayarak çok güzel vurdu. Ama Mehmet Uğur affeder mi? Affetmez. Ben bu tür VS'leri çok ciddiye alıyorum. <laughs> Aha yedi bir tane. Ama bak ben vuruyorum. Ölmüyorsun, sen bir tane vuruyorsun. Bu oyun seni tutmuyorsa ben de şerefsizim.
Oğlum. Bir şey değil mi? Çocuk mu iyi oynuyor? Ben mi oynamayı unuttum acaba?
Expired!
Oğlum biraz yavaş kaynan anasını avradım. Uğur nasıl kayma la?
Reloading! Cover me! Target down!
Sen o kafayı taştan yararın yararın ya. Senin kafanı s**. Gel gel.
Enemy down!
Emir ne oldu? Sesin çıkmayın. He? Allah. Ama bir saniye Emir Emir Emir. Oğlum.
Killed!
Yarınlar yokmuşçasına kayma kardeş. Yarınlar da var. Yarın bir daha kayarsın. Bir tur daha.
Reloading!
Oğlum bir konuşuyor değil mi şurada? Bak sen nasıl vuracağım şimdi. Emir izliyor musun?
Killing spree for the blue team!
Mehmet Baba. 27X Gaziantep Records. Aa, ya oğlum evet. Allah lan vursaydım Talha buraya bir şey koyardın. Style şarkısı koyardın. Ananı. Oh! Değdi tavaya değdi. Yavaş lan. La yavaş sık. Lan. Oğlum ben bu çocuğu niye vuramıyorum? Hadi göster. Anak. Aa! Senin ağzına s**eyim Emir. Hiç beklemiyordum. Hiç beklemiyordum. Çocuk beni...
No mercy!
Sen bittin. Emir bittin bu saatten sonra.
Cover me!
Yatacak yer ara, kaçacak yer ara. Mehmet Uğur seni eben atladı. Bu saatten sonra. Çocuk bize tavayı ne koydu? İyi koydu anasını avradını valla. Aha senin ağzına. He nereye kaçıyorsun? Kaçarsın tabi. <laughs> Tava yeme korkusunu gördünüz mü? Öbür dünyaya kaçtı.
Enemy down!
Tava atacağım diye bir anda böyle göğe baka baka duvar. <laughs> Ananı avradını. Dur. Anan.
Killed!
Ya sen tava atarsın, toprak atarlar. Ben vururum.
Yazık kafana.
Mezarına göre ana yapamadım ya.
Dead!
Bir daha zıplasana öyle.
Killing spree for the blue team!
Oğlum onu bir kere yaparız. Enayi bir daha yer miyim ben onu? Emir.
Reloading!
Ya. Karşında kim var oğlum? Aha bir tane yedi. Bak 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 bak.
Dead!
Yavaş gel, yavaş gel, yavaş gel, yavaş gel. Arkadaşlar 14'e 4 acımayacağım. O tavaya atmayacaktı bana. Gerçekten çok zoruma gitti. Hiç yani beklemiyordum öyle bir şey. Göster.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Ama çocuk harbi güzel oynuyor bu arada. Harbi güzel oynuyor bu arada.
Expired!
İnce kafayı yararım dedim sana. Ya biraz da şurada oynayak. Sıkıldım ya. Yok mu böyle dişli rakip yorumlara yazın.
Cover me!
<laughs> Hatta. Ananı. Bak. Bak.
Clear!
Ha, emoji vs'de yenerim dedi, yenemedi. Normal vs'de yenerim dedi, yenemedi. Çünkü karşısında kim var? Mehmet Uğur. Oo. Tamam güzel, burası da güzel.
Reloading!
Aha. Birileri vardı öyle masum değildi.
No mercy!
Emir sesim geliyor mu? Anan. Sesim gelmiyor da adamın kendisi geliyor. Bir sıçrasına bakayım. Allah vuramadım. Aa tavam yok ki. Tavam yok ki ya.
Clear!
Oğlum ne oldu lan?
Cover me!
Yeniyordum ben en son ya.
The blue team is in the lead.
Baba biz bu sporu yapıyoruz ya. Oğlum biraz salayım değil mi lan? 20'ye 4 ne? Arkadaşlar azıcık bilerek vurmayacağım, mutlu olsun diyeceğim, azıcık diyor. Efe ne? Lan! No. Oğlum niye zıpladın ya? Zıpladın diye geldim. Hain. Arkadaşlar salmıyorum. Ben zaten salacaktım sana. Salmıyorum arkadaşlar. Oğlum. Yavrum. Evladım. Ebesinin. Vuramıyorum. Stresten. Amını gel. Gel. Gel kim kime at. Ananı avradını. Gel gel. Gel gel. Gel gel. Kim? Ne oldu?
Enemy down!
Ne oldu, ne oldu? Bana bir anlat. Eline geçtim mezarını yıkadım.
Reloading!
Elim ayağım titredi. Gene tava yiyeceğim diye gerçekten sinirlendim, streslendim ha. Bak şimdi izle. 3 2 1 bitirişi. Bu rapim iyi ve bitirici.
Killed!
Ya baba görmesin. Allah belamı versin. Terminator gibi adamım ha. Bir de işte 90 kilo olmasam. Aha yedi bir tane. Tavayı ben bunun kafasına isabet ettirebilir miyim? Amına. Gel buraya. <laughs> La bak. La bak. La bak. Kör oldum, kör oldum. Oğlum bu çocuk niye flash? Ha bok at.
No mercy!
Ya ya Emir ya. Arkadaşlar acımak yok.
Anam.
Enemy down! Cover me!
Arkadaşlar çok gerginim. Hala bu maçı yani 1,5 dakika var ama çocuk çevirebilir gibi düşünüyorum. Birazcık salacağım. Vallahi salacağım, şaka bir yana. Ula! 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 Ya öf ya! En azından çocuk da bir 10 hanelilere, 2 hanelilere ulaşsın yani. Allah! Oğlum!
Clear!
Vallahi yanlışlıkla vurdum.
Reloading!
Yemin ederim yanlışlıkla vurdum. Bilerek vurmadım arkadaşlar. Beni linçlemeyin.
Enemy down!
Vallahi yanlışlıkla yani deniyorum böyle vurayım diyorum vuruyorum. Vallahi bilerek isteyerek vurmuyorum ha. Yani kötüm bile iyi gibi yani. Aa! Kaçırdım. Vay. Ah lan. Anasını satayım. Burada vs atarken yukarı baktım. Odanın lambasına baktım. Oğlum çevireceğim mi ne lan? Emir çeviriyor ha. Allah. Allah bir. Allah. Emir.
No mercy!
Bunu bilerek vurdum. Bunu bilerek vurdum.
Cover me!
<laughs> Anam.
The blue team leads with 30 seconds left. Dead!
Hani Emirciğim yani. Şey diyemiyorum şimdi çocuğa da, karşısında Mehmet Uğur var yani, zıplayacak. Bak. Atayım mı bir tane tava? İzliyor musun? Oğlum tava atınca kaçması çok komik oluyor.
Clear!
Blue team victory.
29'a 7. Baba emoji vs dedi, yenemedi. Normal vs dedi, yenemedi. Şimdi ne diyecek bakalım, ne dedi? Yani bakacağız artık. Emirciğim eline sağlık.
Alo. Senin de abi.
Hey, oğlum bunda da yenemedin Emir.
M4?
Yok M24 dedim, M24 attık işte da.
İyi tamam öyle olsun.
Bir şey değil mi ama Emir? Çok atik, çevik yani, 10 numara oynuyorsun ha. Sadece ben emülatör olduğum için daha avantajlıydım. O yüzden yani. Yoksa sen de çok iyi oynuyorsun kardeşim.
Evet. Teşekkür ederim.
Eline koluna sağlık. Öpüyorum seni. Var mı bir isteğin?
Canın sağlığı abi, görüşürüz.
Hadi görüşürüz abicim. Allah'a emanet. Öptüm seni. Çok selamlar, sevgiler. Allah'a emanet. Bay bay. 10 numara saygılı da çocuk ha. Maşallah. Allah sahibine bağışlasın. Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Güzel bir video olduğuna eminim. Güzel bir video oldu. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.